Tatil sezonunun başlamasıyla birlikte Türkiye'ye giden gurbetçilerimizi gözüne kestiren dolandırıcılar da arttı. Binbir hevesle memlekete varmak için Belçika'dan yola çıkan gurbetçi aile güpegündüz sahte polisler tarafından Almanya Köln yakınlarında soyuldu. Köln yakınlarında siyah bir araç tarafından durdurulan ailenin hem arabasının anahtarının hem de yanlarındaki paraların çalındığı belirtiliyor. Almanya'da ilk kez bu tür bir dolandırıcılık vakası yaşandığı belirtildiğine, vatandaş saat on on bir civarı Köln'ü geçtikten yaklaşık on beş yirmi dakika sonra gündüz vakti siyah Audi marka bir araç tarafından gurbetçi aileyi durdurmak için polisin kullandığı yeşil kırmızı dur işareti kullanıldı. Gurbetçi aile polisin istediği şeyi yaptı ve yol kenarında durdu. Siyah araçta bulunan iki kişiden biri inerek gurbetçi ailenin yanına gelip ehliyet ve ruhsat istedi. Sahte polis ehliyetle ruhsatı kontrol edip geri verdi ve araçta ne kadar para taşıdıklarını sordu. Araçta bulunan Cengiz Söğütlü ve Ömer Tunç toplamda on bin beş yüz lira taşıdıklarını söyledi. Polis cüzdanlarını göstermelerini istedi. Gurbetçi aile de kendisinden istenen şeyi yaptı. O sırada polis arabanın anahtarını ve cüzdanlarını vermelerini istedi. Gurbetçi aile de o heyecan ve korkuyla cüzdanlarını ve aracın anahtarını polis zannettikleri kişilere teslim etti. Cüzdanları ve anahtarları alan sahte polisler daha aile olayın ne olduğunu anlayamadan olay yerinden hızlıca kaçtı. Bir müddet sonra dolandırıldıklarını anlayan aile polise ihbarda bulundu. Köln Polis Karakolu'nda yaklaşık yedi sekiz saat ifade veren aile hiçbir sonuca varamadı maalesef. Bir şekilde akrabalarını kurtaran ve yanlarında bulunan yedek anahtarla araçlarını çalıştıran aile yollarına devam edip memleketlerine vardı. Üzücü bir olay, yolculuklarda çok dikkatli olmak gerekiyor maalesef. Bunu bir kez daha hatırlatmış olalım. Konuyla ilgili yorumlarınızı varsa yaşadıklarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.